Şeyhimiz Mahmud Esad Coşan ile ilgili hatıralarımıza devam ediyoruz. Ee, özellikle neden bir şeyhi anlatma ihtiyacı hissettiğim merak edenler olabilir. Ee, şeyhler, tasavvufi şeyhler kastediyorum. Misyonlarını Esad hocamız gibi doğru yaptığında ve müritleri de arkasından doğru yürüyebildiği zaman dünyayı değiştirdiklerini, tarihi değiştirdiklerini biz yakın tarihten görüyoruz. Yani Şeyh Şamil'den tutun, Muhammed Ali Sanusi'ye kadar Libya hareketindeki en önemli kişidir. Sudan'daki Sudan Mehdi'si dediğimiz Muhammed Ahmet el-Mehdi ve daha dünyanın her yerinde e, büyük şeyhlerin neler başardığını hepimiz e, tarih okumuyoruz gerçi, o yüzden bilmiyoruz ama bu tarihte olmadığı anlamına gelmiyor. Yakın tarihin istiklal mücadeleler dahil bütün ülkelerin bağımsızlıklarının neredeyse tamamına yakını tamamen tasavvuf hareketlerdir. Ve tabii ki kusursuz değildir. Yani tarih açıdan da bakıldığı zaman bir yerlerinde illaki kusurlar bulunur. Kusur, insanoğlu kusur insana mahsustur. Ancak yapılabileceğin en iyisini yapmışlardır. Güçlü bir mücadele vermişlerdir. O filmlerine bile hayran olduğumuz Ömer Muhtar kendisi bizzat Senusi mürididir. Ve yine hayran olduğumuz e, diğer liderler, Müslüman liderler, bunlar içinde Hasan, Hasan el-Benna, Şazeli tarikatındandır, bir şeyhi vardır. Hatta Yusuf el-Karadavi ben e, Şafii mezhebinden sanıyordum. E, ve tasavvufi boyutunu bilmiyordum. Ancak hatıralarını okuduğumuzda Hanefi olduğunu öğrendim. Şafii bir köyde, kasabada büyük, büyümesine rağmen, yetişmesine rağmen bir Hanefi alimden etkilendiği için çocukluk yıllarında ondan ders alırken Hanefi mezhebine geçmiş daha çocukluğunda ve ömür boyunca da Hanefi kalmıştır. Bunun gibi e, biraz okuduğumuz zaman bizi hayrete düşürecek sürekli şeyler vardır. Bunun başında da gerçek tasavvufun kimliği ve etkisi, tarihi etkisi oldukça önemlidir. Bu yüzden Şeyhimiz Esad Coşan Hoca Efendi ile ilgili kendi şahsi hatıralarımı anlatıyorum. Ee, Bir şeyhin neler yapabileceğini, nasıl etkili olduğunu, gerçekten şeyh ise iç dünyasını ve insanlar üzerinde etkisini göstermek açısından. Bugünkü aslında anlatacağım bölüm en önemli bölüm. Şu anda kalan yedi buçuk dakikayı sığdırmam lazım. Hem namaz, namaz açısından hem de on dakikayı geçirmemeye çalışıyorum. Ee, o yüzden bunların içindeki en önemli kısmını anlatayım. Ee, İmam Hatip Lisesi'nde lise birden lise sona kadar dört yıl boyunca sınıf başkanlığını yaptığım gibi Denizli İmam Hatip'te de sözü geçen birisiydim. Yani bütün okulu istesem sürükleyecek bir gücüm vardı. Ve bunu ben bir dergi üzerinden gerçekleştirmeye çalıştım. Aynı zamanda da bir otoritemi kurmaya çalıştım. Yani öğrencileri iyi yönde yönlendirmek için.
Bu arada e, o zamanki Nurcuların gruplarını ayıramadığım için büyük bir ihtimalle FETÖ'cü olduğunu düşündüm. İçlerinde yeni asrıcı olduklarını bildiklerim var. Onlara gıcıklığımdan, o zamandan beri şeyim vardı, nefretim vardı, gıcıklığım vardı. Çünkü İslamiyet'le alakası olmadıklarını, tamamen her şeyin bir göstermelik olduğunu bildiğim için onların Zaman Gazetesi getirenler, özellikle sınıfta Zaman Gazetesi'ni çantalardan bile çıkartmazdım. Cesaret edemezlerdi. Ee, ancak ben yanlışlıkla onların nurculuğu temsil ettiğini düşünerek e, Bediüzzaman'ın kitaplarını okuyup onlara nurculuğu çürütme niyetindeydim. Ve bu niyetle aldığım ilk ucuz, yani en küçüğü en ucuz olsun, kolaydan başlayayım diye e, Çiğdem Kitabevi vardı orada, o zaman da bizim Deniz'de gerçekten İslami kitapçılığın şeysiydi, yani odak noktasıydı, merkeziydi. E, Ferdun abimiz, Allah razı olsun sayesinde. Oradan gittim. O zaman da Orhan kardeşimiz yanlış hatırlamıyorum çalışıyor, çalışıyordu. Ona dedim ki Risale alacağım ama en küçüğü. Şuradan baktı, Risale şurada. Bulabildiğim en küçük, en ucuzu İman Küfür Muvazenesiydi. Ben onu götürdüm öğrenci evimize, okumaya başladım. Kalem al elimde, notlar alacağım. Ee, epey okuduktan sonra gece uyuduğumda rüyamda Esad Coşan Hoca Efendimiz'i gördüm. Dedi ki Recep, bırak bu kitabı. Bunları okumayacaksın. Ben kanter içinde uyandım. Dedim ki psikolojik bir şey olsa gerek. Ee, bunu bastırmaya çalıştım ama e, o şekilde atlattık. Ertesi gün ya da okumaya yine devam ettim. Gece tekrar Hoca Efendi, sen laftan anlamıyor musun? Risaleleri okumayacaksın, bırak onları diye açık açık e, yüzünü göstererek, yani gayipten bir ses gibi de değil, ifade etti. Ben biraz daha etkilendim, biraz daha çarpılmış gibi oldum. Yine psikolojik olduğunu düşündüm. Üçüncü gün yine devam ettiğimde, üçüncü gece, ya sen ne laftan anlamaz adamsın. Risaleler bırak demedim mi ben sana? Bırakacaksın şunları derhal dedi. Ben uyandıktan sonra da bir daha uzun süre Risaleleri elime almadım. Ta ki gerçeğini öğrenecekler, tanıyacaktır. Ancak İstanbul'a bir şekilde bunu görüşmek için gittiğimde, e, onun detayını sonra anlatacağım. Çünkü on dakika hepsi sığmıyor. Görüşme ihtimalim bile sıfırdı. Yüzde sıfır, milyonda sıfır, milyarda sıfır olmasına rağmen birden nasıl oldu bilmiyorum. E, oraya doğru sürüklendim ve Hoca Efendi, ilk, Hoca Efendi ile ilk defa baş başa görüşme şansım oldu. Yani bir odada böyle problem olanlarla onun detayını daha sonra anlatacağım. E, üstelik yanımızda da şeyler vardı, başka arkadaşlar vardı, şahitler de vardı. E, orada herkes derdini anlatırken çok ciddi meseleler e, anlatıyorlardı, soruyorlardı. Benim anlatacağım şey, ayrıca Sudan'a gidecektim. Sudan'la ilgili de soru soracaktım. E, onu da ayrı anlatacağım. E, orada bana sıra geldikçe ben kendimi böyle iyice ezilmiş, büzülmüş, ya adamlar fabrika açmış, koca adam, e, zengin, Boya fabrikası açmış. İsmini ne koyayım diyor Hoca Efendi'den şey yapıyor. Yani bizim anlatacağımız, konuşacağımız konular onun yanında ceviz kabuğu bile çok lüzumsuz kalacak. O yüzden bana sıra yaklaştıkça ben ne diyeceğimi düşünmeye başladım. Ama sonunda da bütün diyeceklerim, şeylerim aklımdan gitti. Yani bahane uyduracağım şeyler, bahaneler hepsi kaybolup gitti. Dedim, dedim ki en son bana tam sona geldi, bana yaklaştı, bana sıra geldiğinde son kararım şuydu. Hocam ben yanlışla girdim, duanızı almak için girdim, kusura bakmayın. Böyle önemli bir toplantıya falan diye özür dileyecektim ki sıra bana gelince Hoca Efendi dedi ki sen gel bakayım buraya dedi. Eliyle işaret etti. Ben kalktım, yanındaki sağdaki kişiye dedi ki kenara çekil biraz. Ee, ona kenar etti, oradan kaldırdı hatta, sıkışık olduğu için zaten mümkün değildi. Sonra bana dedi ki ne söyleyeceksen kulağıma söyle. Ben de rahatladıktan sonra e, kulağına anlattım. Hocam böyle böyle oldu, bunlara itibar etmeli miyiz? Gerçek midir, psikolojik midir diye sorduğumda e, dedi ki efendi dedi, biz dedi, yani efendi kelimesini ben söylüyorum tabii, efendi kelimesini kullanmadı. Yani kibarlığını açısından söylüyorum. E, bize Mehmet Zahid Kotku Efendimiz milletin içinde direkt söylerdi böyle hatalarımızı, orada düzeltirdi. E, yani ciddiye alsın diye. Biz de, de zamane müritlerini mahcup etmek istemiyoruz, şey yapmak istemiyoruz. Bu tür şeyleri ciddiye al dedi. Peki efendim dedim. Ve ondan sonra e, uzun süre gerçekten Risaleleri elime almadım. E, ve daha sonra Sudan'la ilgili meseleleri, e, yani Sudan'a gitmek istediğimi, okumak istediğimi kendisine belirttim. Ne buyurursunuz, dua edin diye. O, onu da ayrı detaylı anlatacağım ama burada bir sadece bir noktasına değinmek istiyorum. E, bana çok takdir etti, hoşuna gitti bu şey. Gerekirse de dedi, e, imkanı olsa da orada da, oradan da evlen. Benim bir kere hiç kabullenemediğim tek şey buydu. Yani ben evlenme ihtimalim yok, imkanım yok. E, böyle bir şey gündemde bile değil, böyle bir şey düşünmüyordum diye. Yani olma ihtimali de görmüyordum. Tamam efendim dedim. Bana dedi şu kitapları e, mutlaka oku dedi. Önceliğin bu olsun ve orada Arapçaya ana dilin olarak öğren. Kitapların içinde verdiği listeden birisi de, yani ezber orada aklımda tutmuştum, Saffetü Tefasir'di. Ve Sudan'a varır varmaz ilk işim e, orada bir kütüphane bulup e, Saffetü Tefasir'i almak oldu. Ve e, ilk başta çözemedim tabii ki. Arapçam yetersizdi. E, ama hızlı bir şekilde kendimi geliştirip hatta çözünceye kadar dedim paraya ihtiyacım var diye Talha diye bir kardeşimiz vardı. Hala çok sıkı iletişimdeyiz. Oranın vatandaşlığını aldı, birçok başarılar gösterdi. Ekonomik açıdan biz bir üniversite zor bitirirken o iki tanesini bitirdi aynı anda. Bu kardeşimize e, dedim ki ben para ihtiyacım var. Hoca Efendi ile de şey, o da biliyor aynı cemaatten olduğumuz için. E, dedim ki bunu satın alır mısın? Ben şu fiyata almıştım. Tabii ki dedi, parasını verdi.
Parayı da bitirdik tabii. Sonra ben okuyacak seviyeye geldiğimde dedim ya senin şu kitapları ödünç alabilir miyim? Sattığım kitabı. Tabii ki dedi. Ondan alıp teker teker, yanlış hatırlamıyorsam altı ay sürdüm bilmiyorum. Dikkatli bir şekilde o tefsiri bitirdim ve hayatımın en verimli kitabı oldu diyebilirim. Yani ciddiye alarak onun tavsiyesini dinleyerek okuduğum kitap beni Kur'an'ın Kur'an'a karşı ufkumu açtı. Bugün hala Kur'an hakkında, Kur'an ayetleri hakkında, e, tefsircilerin, tefsir profesörlerinin yanında böyle çok rahat konuşmam, onları böyle çok rahat hatalarını gösterebilmem ve Kur'an konusunda sözü konuştuğumuzda da sözü dinlenir hale Allah Teala'nın getirdiği kişilerden olmamızın en büyük bereketini bu salih insanların duasını almaya bağlıyorum. O yüzden her zaman söylüyorum, ilim kitaplardan öğrenilmez. Müslümanlık kitaplardan öğrenilmez. Evet, Kur'an baş kitaptır ama bunu yaşayan, öğreten birisinden öğrenmediği sürece Kur'an'da yuzillu bihi men yeşâ ve yehdi bihi men yeşâ. Kimisini saptırır, kimisini hidayet erdirir. Kur'an hidayet erdirdiğinden, erdirdiklerinden olabilmek için işte bu büyüklerin yollarına sapmak gerekiyor. Bu işi bilen, yaşayan insanlardan öğrenmek gerekiyor.